Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün ablamla beraber Counter Strike 1.6 oynayacağız. Ve videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. FPS oyunlarında bayağı bir yeniyiz. Bundan önce bir tane daha videom vardı. CS 1.6 oynadığım. Onda da botlar ile savaşıyordum. Bunun dışında zaten ara sıra botlarla, ara sıra arkadaşlarımla, kuzenlerimle oynuyordum çok nadiren. Onun dışında farklı oyunlar oynuyordum. Ve yorumlarda işte şu şekilde yaparsan daha iyi oynayabilirsin veya farklı bildiğiniz güzel taktikler varsa yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Öyleyse arkadaşlar sizi büyük bir mücadele <laughs> bekliyor. Öyleyse hemen videoya geçelim. Kim olalım, kim olalım? Hangisi en yakışıklıysa olalım. Bu çok yakışıklıymış, bunu seçtim. Evet arkadaşlar, hemen oyuna geçtim. Gördüğünüz gibi zırhımızı aldık marketten. İlk başta A'ya, ne denir buraya? A'ya doğru gideceğim. A'da beklemeyi düşünüyorum. Hemen şu tarafta. Bıçakla ilerlesek daha iyi olabilir. Hem daha hızlı ilerleriz. Kapıda mı beklesek, şurada mı? Şimdi ablam nereden gelebilir? Nereden? Buradan gelebilir, şuradan gelebilir, şuradan gelebilir. O yüzden biraz tedirginim. Ve şu an ablam videonun başında da demiştim, yavaş ilerliyor. Nereden ateş ediyor? Aşağıdan, evet aşağıda gördüm. Şu kapıları kullanalım. Şurada eğilip beklesek. Nerede? Abla korkuyorum, yapma bunu bana. Abla neredesin abla? B'ye mi gitsek arkadaşlar? Bence ablam şu an B'ye bombayı kuruyor. Veya bizim onu B'ye kurmamızı düşünmemizi istiyor da olabilir. Sessiz gideceğim. <laughs> Çok iyiydi ya. Yanımdan geçti. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Aynı anda içeri girdik ya. Çok iyiydi. Bu sefer B tarafından ilerleyeceğim. Şurada bir köprü vardı biliyorsunuz ki aşağıda. Aşağı değildi işte. Hemen şu tarafta bir adet köprü var. Köprünün şu tarafında bekleyeceğim. Eğer gelirse buradan çatışabiliriz. Hem bir avantajımız olur. Çatışma sırasında eğer geri çekildiğini anlarsak şu taraftan oradan da yakalayabiliriz. Aşağıdan geliyor mu? Yok, bence yine A'ya gitti. Şimdi nerede olabilir? A'da gözükmüyor. Hop. Oh. Taramalı sniper'dan almış.
Ah evet. Dediğim gibi taramalı sniper'dan almış. Yine aynı silahları alacağım çünkü kaybedince çok az para geliyor. Gerçekten bir iki tur kazanırsak farklı silahlara geçmeye çalışacağım. Daha güçlü silahlara. Ablam bu yerden geliyor. Hop orada. Şöyle. Oh, çok kötü vuruyor. Hayır ya, mermimiz bitti ya. 3-0 oldu. Çok iyi ilerliyorduk. Ablamın bir kere de olsa silahını almalıyız çünkü arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Hallettik. Aldık, tamamdır. Tamamdır. Bombamızı alalım. Bu sefer de A'ya gideceğim arkadaşlar. Çünkü bu silahla A'da bir avantajımız oluyor. Ablamın buradan geleceğini sanmıyorum. Önceki oyunlarımızın hiçbirinde o taraftan gelmemişti. Ben de o yüzden bu kısımda güvenli bir şekilde bekleyebilirim. Tek sorunu şuradan gelirse biraz sorun yaşayacağız. Çünkü burası yeşillik olduğu için gerçekten çok zor gözüküyor. Hallettik, tamamdır. Gidelim. Gidelim. Bir önceki tur bombamızı da harcamamıştık hem. Kaç kaç diye de bakalım. 3-2. Yetişiyoruz yavaştan. Umarım yetişiriz. Biz o yüzden ne yapalım? Şuraya çıkıp bekleyebilir miyiz? Yok yok. Şu an B orada. Hop hop şöyle flash gönderelim. Tamam vurduk çok güzel. Ve 8815 liramız olmuş. Dolar mı oluyor 15 TL mi? Neyse oyunun parası. Acaba bu sefer ablam farklılık yapar da B'ye mi gider öyle bir düşünüyorum. Veya çünkü genelde direkt B'ye gitmiyor. İlk başta bir A'ya bakıyor. Saklanmış gibi yapıp B'ye kuruyor aniden. O yüzden A'da beklemek de mantıklı olabilir. Ablam A'ya geldiği an B'ye de gidebiliriz. Ya da B'ye gidelim bence. Şuralara yavaş ilerleyeceğim. Çünkü ablam genelde buralarda hep saklanıyor. Şu taşların arkasında filan. Her yerde çıkabilir. Korkuyorum. Yavaş ilerle. Evet, B'ye kurmuş. İşte B diyorum işte, A'ya kurmuş. Flash bu değil mi? Hop sakin.
Tamamdır, hallettik. Koş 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 koş. Tamamdır, bakalım. 3-3, tamam. Kazandık kazandık. Evet. Çok güzel. Şöyle yapsak. Oradan da gelmiyor. Buradan da gelmiyor. Burada da yok. Dur bir dakika ya. Kapıda bence. Şöyle kapıya bir bombamızı atalım kapıdaysa. B'de ya. B'de B'de. Buradan mı geliyor ya? Bir adım sesi duydum ama. Tam olarak anlayamadım. Burada değil. Abla neredesin abla? Ablam oynuyor değil mi? Hayır ya. Keşke Deagle almasaydık. Hayır abla ya. Ablama flash atmaya çalışacağım. Atabileceğimi çok sanmıyorum. Büyük ihtimalle şuralarda bir yerde duruyor olur. Abla. Aslında hiç şu aşağıdan da gitmedik. Şuradan atlayalım suya. Hop balak. Ablam çok iyi ses kastığı için sessiz bir şekilde ilerleyeceğim. Tamam, flash'ımızı çekelim. Burada mıdır ki? Nerede ateş ediyorsun? Ah, 5-5 oldu. Dur dur. Şuradan inip aşağıda mı beklesek? Hiç çünkü şuradaki aşağıda beklemedik. Şu köprüden gelirse yalnız kötü olur. Aşağıya da atlayabilir çünkü köprüden. Burada gözükmüyor. Silahla ilerleyelim. Neredesin abla? Aşırı sessiz bir hangi hayvan sessiz ilerler? Kaplan gibi. Sessiz kaplan. Abla burada değilsindir bence. Oyun yarısı geçti. Orada mısın abla? Neredesin abla? Çok geriyorsun beni. <coughs> Ölüyorum. Ablam orada masum masum gidiyordu ama ne yazık ki vurmak zorundaydım. Ablam bir önceki turda sudan ilerliyordu. Bence bu sefer de sudan gelecek. Tam biz yukarı çıktıktan sonra suya indi bence. Hop. Hop hop hop. Bir tane daha bombamız varmış bizim.
Dur, ablamın bizi çimenlerden göremeyeceği bir yere gitsek. Kaç canı kaldı ya? Baya baya vurmuştuk. Hayır ya. Biz yine taramalı silahlara geçelim arkadaşlar. Böyle şeylerle kötü oynuyoruz. Burada değil. Şuradan çıkacaktır diye düşünüyorum. Kapı arkasında beklesek. Kapıdan gelir mi? Abla nereden geleceksin? Bence bekleyelim. Çünkü ablam direkt B'ye kuracağını çok sanmıyorum. Ama şimdi direkt B'ye de kurabilir. Eğer B'yi kurarsak şu taraftan gideceğim direkt hızlı bir şekilde. Allah Allah. Bence biz ne yapalım söyleyeyim arkadaşlar. B'ye gidelim. Zaten B'de değilse artık direkt A'ya koşa koşa gideriz. Buradan aşağıya inelim. Hemen taramalı silahımızı alalım. Burada yavaşlayalım. Hayır ya, ben de vurmuştum. Hayır hayır, diğer taraftan gideceğiz. Ona değişik bir taktik, değişik taktikler uygulayacağız. Nereden geleceğine bakıp orada çatışabiliriz. Ama elindeki silahı bıraktırmamız lazım. Ablam o silahla çok güçlü. Neredesin abla ya? Hayır ya, nasıl vuruyor? Arkadaşlar kaybettik. Hop balak. Evet. Göreve en hazır olan Gigin. Abla sen ne yapıyorsun? Pro bir oyuncu gibi hemen ne yapalım? Şuraya hemen çıkalım. Koşarak şuraya atlayalım. Şuradan bakalım. Fazla agresif ilerledik. Durun. Biz bir geri dönelim. Şimdi. Nereden vurdun? Şuradan vurdu değil mi? Orada ablam mı vardı, ben mi? Yanlış görmüşüm. Sanırım vurdu ve geri çekildi. Fazla koşarak ilerlediğimizi düşünüyorum. B'nin üstündeki bölgeden bakacağım. B'de değilse zaten. Bence B'de ya. B'de. Hayır abla ya. B.
Ya bak hep şu oluyor ya. Ben hep mesela B'ye kadar ilerliyorum. Ondan sonra ablam A'ya bombayı kuruyor veya A'da oluyorum. Diyorum neyse. Şu an çatışmaya girdik. Ablam şurada. Bombayı nereye kurdu ona da bakalım. En azından o tamam. Bomba patlayacak zaten. Aynen. Patla patla patla. Tamamdır. Çok güzel. Bir nedense ben ilk turlara şu ana kadar hiçbir zaman kazanamıyorum. Neden? Tabancalarda ablam bir pro. Aa, burası güzelmiş. Şuraya. Güzel değilmiş. Güzel değilmiş. Bu sefer B'ye gideceğim arkadaşlar. Yine şu şekilde şuradan yukarı çıkacağız. Bir önceki turda aslında birinci tur muydu? Hatırlamıyorum. Onlardan birinde burada beklemeye başlamıştık. Ablam arkamızdan bence gelmez yani. Şuradan çıkabileceğini çok düşünmüyorum. Çıkabileceğini düşünmekten çok yani çıkabilir de. Yani bence uğraşmaz o kadar. Ablamın silahını alabiliriz ve hem paramız olmuş olur. Hem silahımız olmuş olur hem de paramız olmuş olur. Oo, güzel vurduk. Bomba büyük ihtimalle patlayacak. Aslında ablamın silahını alıp da geri çekilsek daha mı iyi olurdu? Abla silahın yok mu senin? Varmış tamam. AK'si varmış, çok güzel. Birkaç turdur B'de bekliyoruz. Ne B'ye gidelim? Yanlışlıkla ateş ettim. Şuradan gideceğim. Tamam, bir yere bombayı kurdu, o yüzden koşa koşa gidiyorum. Çünkü hani bombayı kurduktan sonra bir an orada sandım. Bir an diyecektim bombanın niye yanında değil. Abla. Hayır abla. Abla bunu bana yapamazsın abla. Ben B'ye boşuna mı geldim? Ya bomba patlayacak büyük ihtimalle. Yani ben ablamı... O bomba patlar, ben geri kaçacağım. Silahı güvenceye alalım çünkü. Aa, kuş geldi ve gitti. Yani artık bence B'ye gelir abla. Yine klasik olarak burada bekleyelim. Hemen arkamızı döner bakarız. Silahlarımızın aslında bu sırada mermisini de düzenleyebiliriz. Bakalım, tamam. Şuradan bakalım, buradan gözükmüyor. Abla ya. Şimdi şunu biliyorum çünkü ben diğer yere gitsem işte A'da beklesem şansım ablam B'ye gidecek. Ben bir rastgele şuraya flash atayım.
Çok güzel. Çok güzel. Kitimiz var. Çok güzel bir şekilde bombayı çözeceğimizi düşünüyorum. Kaç kaç diye bakalım. 3-2 oldu. Bir de sanırım ablam mesela buradan buraya geldiğini belki bilmiyordur. Veya işte bilmiyordur diye düşündüğüm için boş verin ya da <laughs> önemli bir şey demeyecektim. Abla lütfen B'ye gel. Lütfen. Lütfen kaç kaç? 2-3. 3-2. Abla. Abla lütfen. Kesin bir dahaki tur. <laughs> Abla. Abla bunu yapma bana. Veya şu an acaba A'da mı bekliyor ki? Bence yine A'ya bombayı kuracak ya. Veya şu an B'de etrafa gördü bizi değil mi? Burada. Çok güzel, çok güzel. Vurduk. Bu sefer bence A'da bekleyelim. Hiç A'da beklemedik. Hep B'de bekliyorduk. Hatta aslında A'nın bir girişinde de bekleyebiliriz. Arkadan da gelmiyorsun. Çok güzel. Flash'ı atıp hemen hızlı bir şekilde saldırıya geçeceğim. Bakın tam. Hop şöyle arkaya dön. Hop patladı. Oo. Şöyle hop hop. Hayır ya. Bence çok az canı kaldı. Headshot yedik. Bence bu sefer aynen buradan gelmedi. Çünkü orada iki yol var diye hatırlıyorum. Yani veya şu an bekliyor. Hop bir an bir küçük bir. Wow wow wow, kötü geldi. Şöyle hızlı bir şekilde bombayı atalım. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Kitimiz var mı? Evet varmış. Evet. Sağda bir yer vardı. Burayı kırarak gidebiliriz. Şöyle kıralım. Shift'e geçmemiz gerekiyormuş. Ve şuradan gideceğim mesela bu sefer. Mesela burası neresi? Aa. Burası burasıysa ablam buradan hiç gelmez o zaman. Yani buradan gelebilir. Wow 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 wow. Şöyle flash'ımızı atalım.
Aa! Ablam! Aa! Abla, abla. Kaç. Çok çok korkunçtu. Oradan hiç geleceğini gerçekten düşünmüyordum. Belki ne bileyim ablam orayı şey cam diye düşündü bir an sandım. Şu tarz. Oo, hayır. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok korkunç geldi ablam. Flash'ı güzel attık da. Çok kötü vurduk. Birkaç mermi bence geldi ya. 100 canımız var. Hayır ya, arkaya geçmiş. 6-6 oldu. Mesela tam şuraya bomba atsak arkadaşlar. Bence geldi. Bence bomba geldi. Bilmiyorum, geldi gibi hissettim. Dur. Acaba kaç canı var? Hop hop hop. Göremiyorum ki buradan da tam. Hayır hayır, donma lütfen, donma. Tamam. 19 can. Çok kötü. Yes. Yaşasın. Yani işte B kurarsa işimiz bayağı bir zorlaşır diyorduk. Ken. Ya. <laughs> Bir an biraz laglı da olsa yani patladı. Kendi ayak sesimden de korkmaya başladım. Oo, güzel güzel. B'de ya. A'da ya. <laughs> Ne B'de mi A'da mı? Ablam bombayı kurmadı. Allah Allah. Korkuyorum. De ablam hiçbir yerde yok. B, M. Bu laglar işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Hayır ya. Hayır. Büyük ihtimalle bir de AK'si var.
Huh. 9-9. B'deyiz. Çok korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Tamam tamam. Çok, evet, bayağı bir donmaya başladık. Neyse ki son turlarda oldu. Çok sorun olacağını düşünmüyorum. Umarım da olmamıştır. Şuraya doğru flash'ımızı atacağız. Ne oldu? Ah be, ablam kazandı. Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bence çok eğlenceli bir video oldu. Bu tarz FPS oyunlarından daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Öyleyse videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.